İnternetten bakaraktan yelekler örmeye çalışıyorum. Bir tane battaniye bitirdim, evet.
Aa, toruna, ay.
Hiç bilmem aslında örgüyü ama öğrendim.
Ay maşallah ne güzel.
İçim gıcırdar böyle hani yün alırsın ya eline.
Ha, ikimizin gıcır gıcır.
Dişlerim böyle böyle olur. Ama şu an hiç olmuyor.
Aman ne güzel, inşallah sağlıkla alsınlar kucaklarına.
İnşallah.
Şimdi analı babalı büyütsün de.
İnşallah.
Peki ben zorumdur dedi.
Amin.
Hangi özelliklerinden bahsetti kendisinin?
Evet zor. Ya şimdi çok böyle kinci.
Ha, kindar.
Ben şimdi bir şey yapmaya da korkuyorum şimdi. Konuşmama da dikkat ediyorum. Bir şey de söylemiyorum.
Aa, zor öyle de ağzınızı açma.
Hiç karışmıyorum. Ne yaparsa yapsın karışmıyorum.
Aa, küsme huyu da var diyorsun.
Küsme huyu da var. O huyu çok kötü. Aslında biraz düzelse. Ben umut ediyorum ki çocuğu olduktan sonra, anne olduktan sonra bir olgunluk, bir şey gelecek ona.
Evet, bir olgunluk, bir sabır, o özellikler gelecek.
Evet, gelmez gelir.
Peki evrene de yapıyor mu öyle şeyler? Küsüyor mu onu kızıyor?
Evreni çok kıskanıyor.
Ha.
Ama benim oğlum da çok güzel ya. Yüzüne bakmaya doyulmuyor.
Ne diyorsunuz ya?
O kadar tatlı, o kadar güzel.
Mutfakta gösterin bana. O kadar yakışıklı.
Çok güzel.
Benzetirler mi bir aktöre, bir ünlüye falan?
Yok, kız yüzlü, kız güzeli suratı var.
Baby face diyelim biz.
Evet.
Bebek yüzlü.
Evet.
O kadar yani.
Aynen öyle.
Ay ay ay. Kıyamadınız, yanınıza aldınız.
Ay hiç kıyamıyorum. Ben zaten çocuklarıma hiç kıyamıyorum.
Bir tane daha oğlunuz var anladığım kadarıyla.
Bir tane daha oğlum var.
O da evli.
O da evli.
O aleykümselam bizden de bütün o sizden ayrı oturuyor anladığım kadarıyla.
Selamları var sana. Yani bizden ayrı oturuyor.
Kızınız falan. İki oğlunuz mu var?
İki oğlum var. Kızım, iki tane de kızım oldu. Çok mutluyum.
Ay ne güzel ne güzel.
<laughs>
Gelinleriniz kızınız.
Evet.
Öbür gelininizde niye katılmadınız da daha 3 aylık evli gelinizi kaptınız geldiniz?
Öbür gelinimle heyecanlı, yapamaz. Bu o kadar heyecanlı değil.
Daha serin kanlı.
Daha atılgan, atılabilir her yere.
Belli, belli.
Ama o biraz benim, o da benim gibi,
Atılmış, hayata da erken atılmış, evliliğe, o çocuğa, her şeye bak girişken, cesaretli.
o da benim gibi sessiz, sakin.
Peki mutfağa geçelim isterseniz. Gelininizle buluşalım.
Hadi geçin.
Oradan artık devam edelim. Buyursunlar efendim.
Zuhal Hanım, bu hafta hiç güzel yemekler olmadı. Ama ben gelinimden çok eminim, çok güzel yemek yapacak bu hafta.
İnşallah ama dünkü gelinimiz çok güzel puan aldı.
Dünkü gün gelinimiz güzel.
Enteresan bir şekilde 7'ler falan geldi.
Evet, ben de yüksek.
Ben de şaşırdım biraz.
Ama çorbası çok güzeldi.
Çorbası çok güzeldi. Ama börek pişmemişti.
Böreği falan güzel değildi ama evet.
Hoş geldin. Bir bak bakalım malzemelerine Yasemin'ciğim.
Dün puan verdim ya 7 puan. Hem Gülsüm Hanım hem Kadriye Hanım bayağı farklı oldu. Odaya geçti, hiç suratıma bakmadılar.
6 veya 7 puan alacak bir masa değildi. Yemekler de güzel değildi zaten.
Vallahi Fatma Hanım'la Nuran Hanım zaten ikisi bir, yani birbirini kolluyorlar. İkisi de sessiz durup işi götürmeye çalışıyorlar.
Gülsüm Hanım zaten bahane arayırdı. Çünkü kendi masasını çok düşük, rüküş gördü. Mənim masamı da çox zəngin gördü, çox gözəl gördü. Çiçəklərim canlı canlı.
Ondan sonra şamdanlarım çox qat-qat onunkindən gözəl. O mumu yaxdı. Mumun hepsi olduğu kimin töküldü süfrəyə.
Onlar da yani az vermedi ki. Onlar da 5 verdi, 6 verdi, 4 verdi.
Her şey tamamsa 2,5 saatini başlatıyorum. Kolay gelsin.
Eldiven takmayı unutmayalım gelin hanım.
Bakın doktorlar uyarıyor. Herkes söylüyor. Evde bile ev ahalisiyle bile beraberken herkes toplu halde bir arada oturmasın. Mümkünse sosyal mesafeyi, mümkünse tabii ki biraz evde de koruyalım ve maskelerimizi mutlaka takalım diye. Biz de biliyorsunuz artık maskeli çekim yapıyoruz. Yapmak zorundayız. Zor oluyor, kolay değil ama sağlık için her şey çok önemli bu noktada. Öncelikle tabii ki biz gene sosyal mesafemizi koruyarak, gene hijyene dikkat ederek, gene ateşler ölçülerek, artı bir de maskelerimizi takarak çekimlerimize devam ediyoruz. Evet, dün de gelinimiz pişmemiş böreğiyle 7 puan aldı.
Aa, gerçekten mi?
Sen yeni mi öğreniyorsun canım? Hoş geldin, günaydın.
7 puan yani pişmemiş mi?
Ha, bembeyaz yufka, sadece sarılı bir yufkayla 7, 7'ler 6'lar.
Benim korktuğum kadar bir şey yapmış o zaman.
Evet,
Aa.
Vallahi çok
altının birini de ben
Anne 7'yi
güzel.
verdim.
sen vermedin değil mi sakın?
Ben 6'yı verdim.
Kaç? Annen de 6 verdi.
Ama
Yani çok daha vermemişti.
6 verilebilirdi. Diyeceksiniz ki 7 de nedir ki Zuhal Hanım, bir puan olur mu?
çorbası.
Bir puanla kaybedip kazanıyorlar
Evet.
Evet.
ama düne 6 verilebilirdi de pazartesiye niye verilmedi o zaman? Onu da merak ediyorum, ya da 7.
Dün böreklerden emin olamadı. 2 tane yaptı. Ama 2 tane yapmasına rağmen de altı pişmemişti.
Çiğ börek getirdi, pişmemişti. Yemekleri basattı.
Ama onlar bir bahane buluyordu ki puan kırsın.
5 kişinin 5-i də qazanacaq deyil. 5 kişidən sonuçta birimiz qazanacaq.
Çünkü maalesef annenin de dediği gibi bu hafta şöyle çok başarılı, baştan aşağı güzel yemeklerle bezeli bir sofraya maalesef oturamadık. Kiminin çorbası güzel, kiminin ana yemeği, kiminin salatası güzel, kiminin tatlısı. Ama biz hepsinin güzel olduğu menüler arıyoruz.
İnşallah bugün umduğunuz sofrayı ben de bulacaksınız.
Evet.
Çorbadan tatlıya kadar inşallah sen güzel yemekler çıkar Yasemin.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah. Kendime
Ama
İnşallah ya.
güveniyorum.
şu an dünkü gelinimiz finalistlerden biri olmayı garantiledi.
Gelinimizin annesi bile 8 puan verdi.
Ben 6 verdim.
Ama ben daha yarışmadım Zuhal Hanım. O yüzden.
Ben 6 verdim.
Ondan diyorsun.
Kesinlikle.
Vallahi ben Fatma Hanım'ın 7'sine şaşırdım. Zaten hiç konuşmadan 7, 7, 7, 7'yi verdi.
Evet, <laughs> evet.
Çok güzel, çok güzel dedi. Eyvallah.
Zaten hiç konuşmuyor. Niye konuşmuyor? Ben de anlamadım.
Arkada konuşuyormuş.
Arkada onu susturamıyoruz. Başımızı ağartıyor.
Allah Allah. Al buyur işte.
Başımızı bile ağartıyor yani.
Acaba gelini melini eşi dostu mu tembihledi? Çok konuşma, fazla bir şey söyleme. Öyle şeyler oluyor çünkü. Aman öne çıkma, aman sivrilme falan ama bu da bir yarışma programı.
Belki öyle de olabilir.
Biraz yorum bekliyoruz, biraz katılım bekliyoruz.
Ama nasıl kendini...
El el üstüne gelip de oturup burası gün programı değil ki.
Bir de kendini nasıl tutuyor ben de onu anlayamıyorum. Eğer ailesi öyle bir şey söylediyse.
İşte arkada şey yapıyormuş.
Odaya gitti zaman hiç bana bakmadılar, surat yaptılar.
Hem Gülsüm Hanım hem Kadriye Hanım.
Boşaltıyor herhalde enerjiyi.
Boşaltıyor ama insan gene çatlar ya, bir şey olduğu zaman çatlaması lazım.
Bana bak mikser. Anlat bakayım dünkü o börek niye öyle oldu?
Ah Zuhal Hanım ah! Gelinlerimiz neden böyle yapıyor gerçekten anlamıyorum.
11 yıllık gelin. Yasemin sen 3
11 gelin.
Ben daha 3 aylığım Zuhal Hanım.
aylıksın. Bembeyaz bak çiğ bildiğin yufka geldi önümüze. Öyle söyleyeyim sana maalesef.
Yok, merak etmeyin, 3 aylığım ama kesinlikle onu yedirtmeyeceğim size.
Üzgünüm. Üstüne sürdüğü yumurta kızarmış sadece.
Evet.
Çiğ yufka.
Ama herhalde o 5-6 taneden fazla sarmış. O yüzden olmamış o.
Ha şimdi diyor ki kaldırdım baktım pişmiş gördüm dedi. Ben pişmişleri göremedim.
Zaten börekleri 6'şar tane yaptı. Gelinimiz börekleri sararken yufkaları çift kat kullandı. Hem normal yufkaya hem de baklavalık yufkaya sardı.
Çok katlıydı.
Fırının üst rafında yüksek ateşte pişirince de üstü hemen kızardı ama içi pişmedi. Fırından çıkarınca altı pişmemiş diye özellikle uyardım.
Altı değil yanları da bembeyaz. Daha bana gelmeden gördüm bembeyaz bir şey geliyor.
Böreği çevirip baktı, bu kadar yeterli dedi.
Yeterli dedi. Vallahi bravo.
Yapmak istemedi.
Bırak 11 yıllık şunu bunu, bir insan onun pişip pişmediğini anlamaz mı? Ben çok şaşkınım ve de kızgınım. Kusura bakma sen, demek ki çok ciddiye almıyorlar yarışmayı.
Evet.
Yani o börek sen uyarıyorsun. 200'e herkes bilir ki en üstte börek konmaz. O kadar yüksek ateşte pişmez.
Evet.
Üstü pişer, üstü yanar. Üste koyarsan altı çiğ kalır. Bu çok basit.
Zaten çiğ kalmıştı içi falan. Rezil etti kendini.
Zaten hazır yufkaları birbirinden ayırırken de zorlandı. O yüzden böreği kalın tuttu.
Bayağı 2-3 kat, 4-5 kat vardı.
Bir de böreği sonlara bırakınca panikledi, telaşla hızlı hızlı yaptı.
Ama bir yemekte öncelikle aradığımız kriter pişmesi. Eğer pişilerek yenen bir yemekse pişmesini istiyoruz.
Evet. <laughs>
Sen bugün mesela börek yapacaksın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.